Geçmiş olsun. Çok korktun mu?
Yok, korkmadım. Ölüm denen şeye her gün biraz daha alışıyorum. <laughs> Ne de olsa asker karısıyım.
Bir zamanlar öyleydin, evet.
Tamam, bir hata ettim. Oturup düşündüm. Sana haksızlık ettiğimi biliyorum.
Boş ver şimdi. Burada konuşulacak şeyler değil.
Nerede konuşacağız? Niye kaçıyorsun benden sürekli?
Kaçmıyorum. Bir şey bittiyse bitmiştir.
Bitmedi.
Ben o kadar emin değilim.
Buralarda doktor var mı? Çok acil ne olur. Siz doktor musunuz?
Evet doktorum.
Oğlum çok hasta. Dün geceden beri ateşi var. Ne yaptıysam dindiremedim. Ne olur yardımcı olun bana.
Tamam, sakin olun. Eviniz nerede?
Evim çok yakında, hemen köyün çıkışında.
Tamam, siz bekleyin, çantamı alıp geliyorum.
Bahar. Yanına birini al, tek gitme.
Tek giderim.
Dur tamam, ben geleyim 2 dakika.
Beyler biraz pas verin, pas böyle içeri dışarı. İçeri.
Komutanım bir hasta varmış, durumu acilmiş. Biz bir Bahar'la gidip geliyoruz.
Tamam. Dikkat edin.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun.
Hani köyün sonundaki evde oturuyordun?
Hemen şurada komutanım.
Tamam, ben taşırım, bırak.
Ver ver.
Siz sevgili misiniz?
İşte sevgiliydik eskiden.
Şu an krizdeyiz.
Geçecek inşallah.
Bakacağız inşallah. Ne kadar yol var?
Az kaldı komutanım. Yola dikkat etmek lazım. Her yere tuzaklar kurdular, mayınlar döşediler.
Efendim baba?
Ne yaptın? Buldun mu doktor?
Evet baba, buldum. Bir de asker abi var. O da geliyor bizimle.
Asker mi? Ne iş var lan onun?
Sağ olsun, eşlik ediyor bize.
Kurtulman lazım. Sakın buraya getirme. Sakın! Diğerleri de üşüşür başımıza. Anladın mı beni?
Tamam baba, diğer yoldan geliriz.
Ne oldu diğer yol falan?
Babam köy yolu tehlikeli diyor. Biraz uzatacağız ama başka bir yol daha var.
Orası güvenli mi peki?
Her yer tehlikeli ama burası kadar değil. Gelin benimle. 2 hafta önce bir çocuk yerden oyuncağı alırken patladı. Şerefsizler. Özellikle çocuklara hedef alıyorlar.
Dur.
Dikkat et.
Aman abi ne olur dikkatli ol. Bu taraftan.
Of, başka bir yer yok muydu ya?
Burası en güvenli yer.
Ne oldu, bir şeye mi bastın?
Hemen uzaklaşın.
Silahını at. At silahını yoksa gebertirim kızı. Keserim gırtlağını.
Tamam, sakin ol.
At dedim silahını. Tabancanı da at. Telsiz, telefon ne varsa hepsini gönder.
Bahar, sakin ol.
Ver şunu.
Sana yardım edebilir miyim?
Saçmalama, her an patlayabilir.
Ne olur dikkat et.
Tamam. Telefonum çalışıyor mu?
Ekranı kırılmış.
Kadının?
Tuş kilidi var.
Tamam, sakin ol.
Bana sakin ol sakin ol deyip durma, sinirlerimi geriyorsun iyice. Ne yapacağız?
Bizimkilerin yanına dönmen lazım.
Seni burada böyle bırakamam.
Bahar yapma ne olur. Burada yapacak bir şey yok. Gidip yardım çağırman lazım. Çaylak halleder bunu, hadi.
Ya seni burada böyle bulurlarsa?
Ver silahımı. Yaklaşma. Tamam, hadi git. Hadi Bahar. Bahar yaklaşma. Ne yapıyorsun?
Beni affettiğini duymadan hiçbir yere gitmem.
Sen affedilecek bir şey yapmadın.
Kızgındım. Sana kırgındım, elimde değil.
Tamam geçti, hepsi geçti. Bahar.
Boşanmayacağız değil mi?
Boşanmayacağız.
Söz mü?
Söz, hadi.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum, hadi.
Hemen geleceğim.
Doktor sensin değil mi?
Bırak beni hayvan!
Sizinle gelen kadın nerede?
Öldü.
Sizinle olan bir asker varmış.
Asker falan yok.
Yalan söyleme. Bir asker varmış. Her şeyi biliyoruz, tamam. Söyle.
Asker de terörist de mayına basıp öldü.
Ben bunu götürürüm. Sen şu askeri ara. Ölmüşse kesin merak edip peşine düşerler. Ha, ölmemişse de bir zahmet öldür.
Tamam.
Yürü lan!
Geber pislik.
Ben buraları hallederim.
Tamam. Hadi beyler gidiyoruz.
Keşanlı.
İşimiz bitti komutanım.
Ne işi?
Adamları hallettik. Saldıracaklardı.
Benim haberim yok. Başım belada Keşanlı. Siz köyde değil misiniz?
Şimdi çıkıyoruz. Ne oldu size?
Mayına bastım.
Ne?
Köyün yakınlarındaki ağaçlık arazideyim. Gelip kurtarmanız lazım beni çabuk.
Hemen fırlıyoruz komutanım.
Ne oluyor?
Komutanımın başı belada, hadi.
Kurşun çok kötü saplanmış.
Çıkar sen de. İşin ne?
Müdahale edersek ölebilir.
Ben sana ne kadar ciddi olduğumu anlatamadım galiba. Şimdi devam et. Eğer bu adam ölürse sen de ölürsün.
Tamam. Tamam. İndir. Yapacağım, tamam.
Aferin. İsteyince oluyormuş.
Daha bitmedi. Yarayı dikmem lazım.
Dik o zaman. Vakit kaybetme.
Dikmemle iş bitmiyor. Diksem bile burada daha fazla kalamaz. Serum gerek, antibiyotik tedavisi gerek.
Sen öldürmeden işini yap. Gerisini biz hallederiz.
Dışarısı Türk askerleriyle dolu. Buradan çıkamayacaksınız.
Sana soran oldu mu? Ne diyorsam onu yap doktor. Sermeyim leşini şuraya. Hadi!
Tamam. Başımdan çekilebilir misin? Bir şeyleri yanlış yapabilirim. Lütfen müsaade edersen. Çok canı yanacak. Uyuşturmak gerekiyor.
Dayanıklıdır o. Sen devam et.
Tamam.
Oğlum İzmitli. Yapabilecek misin?
Hadi affettir kendini.
Yapar yapar.
Komutanım, şu bastığınız yeri sökmem lazım.
Tamam sök o zaman.
Tamam. Bir şey olursa haber edin. Komutanım köyü aradım. Bahar yengem daha ulaşmamış.
Kesin başına bir şey geldi. Bu teröristler burada yalnız gezmezler.
Komutanım, ayağınızı çekmeyin sakın.
Tamam.
Yoksa pişmaniye gibi yayılırız etrafa.
Şş, İzmitli. Bak Yavuz komutanıma bir şey olursa külahları değişiriz ha.
Değişemeyiz komutanım. Çünkü külah falan hiçbir şey kalmaz bizde.
Hadi hadi bırakın çeneyi hadi.
Hazır mısınız komutanım?
Tamamdır komutanım. Emin misin? Emin olmanın tek bir yolu var. O da ayağını çekmesi lazım.
Tamam, çekiyorum. Eyvallah Tahir.
Ne demek komutanım?
Hadi hemen Bahar'ı bulmamız lazım.
Etrafta kimse yok komutanım.
Burası olduğuna emin değiliz. Ben bir gidip bakıyorum, siz burada bekleyin.
Asker geldi. Gel buraya gel. Gel gel.
Senin yüzünden geldiler. Seni arıyorlar.
Size bulurlar demiştim.
Kapa çeneni.
Ne yapacağız?
Burada saklanacağız. İçeri girerlerse burası kan gölüne döner. Haberin olsun.
Komutanım kaçıyorlar. Siz peşlerine düşün, ben içeri giriyorum.
Komutanım siz?
Devam et. Bahar!
İyi misin?
Yavuz.
Tamam geçti, tamam geçti.
Çok korktum.
Tamam.
Ölüyordum.
Tamam geçti.